Kıymetli müminler, Berat Gecesi Şaban-ı Şerif ayının 15. gecesidir. Berat, kelime manası itibarıyla suçtan, isnat edilen şeyden kurtulmak, bağışlanmak anlamlarına gelir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Şaban-ı Şerif ayının 15. gecesi ile alakalı Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte şöyle buyurmaktadır. Şaban-ı Şerif ayının 15. gecesini ibadetle, gündüzünü de oruçlu geçirin. O gece güneşin batmasıyla Allah Celle Celaluhu dünya semasına iner. Bağışlanma isteyen yok mu? Onu bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu? Ona rızık vereyim. Şifa isteyen yok mu? Ona şifa vereyim. Bir derde müptela olan yok mu? Onun derdine deva olayım diye nida eder. Bu güneşin doğmasına kadar bu şekilde devam eder. Kıymetli müminler, yine Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Şaban-ı Şerif ayının 15. gecesinin faziletini bizlere bildirirken o gece Allah Celle Celaluhu Beni Kelb kabilesinin koyunlarının tüyleri adedince kişiyi affeder buyuruyor. Tabi kandil geceleri Allah Celle Celaluhu'nun rahmetinin, bağışlamasının, affının yoğun olduğu gecelerdir. Zaman zaman Müslüman kardeşlerimiz arasında bir kısım yanlışlıklar da bu geceler hakkında oluşmaktadır. Maalesef bu gecelerdeki affın, mağfiretin, bağışlamanın bolluğundan dolayı insanlar sadece bu geceyi ihya edip ondan sonraki zaman dilimlerinde de dinden, ibadetten, camiden, namazdan uzak durmaktadırlar. Arzu edilen, istenilen, Rabbimizin bizden istemiş olduğu şey, evet Allah Celle Celaluhu affeder, bağışlar ve milyonlarca, milyarlarca insanı affeder, bağışlar Rabbimiz. Fakat kişinin bağışlanmayı istemesi gerekir. Bağışlanmayı istemek, günahtan af dilemek sadece bir gece kandil gecesinde ibadetle, Cenab-ı Hakk'ı zikirle meşgul olup ondan sonra zikirden, ibadetten vazgeçmekle mümkün olmayacaktır. Yüce Rabbimiz Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim ve abud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sadakallahul azim.
Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadete devam et buyurarak müminin ölüm anına kadar Allah Celle Celaluhu'na ibadetle mükellef olduğunu bizlere bildirmektedir. Evet, kandil geceleri bir uyanış gecesidir. Kandil geceleri af gecesi, mağfiret gecesidir. Kandil gecesi aynı zamanda bir yöneliş gecesidir. Bu gece Cenab-ı Hak'tan af talep eden mümin gecenin sabahında da, sabah namazında da, öğlen namazında da, ikindi namazında da ve beş vakit namazda da Cenab-ı Hakk'a ibadete devam etmekle mükelleftir. Rabbim bu geceyi hepimiz hakkında hayırlara vesile eylesin. Yüce Rabbim bu gece hürmetine cümlemizi hayatımız boyunca kendisine kulluk yapan salih ve saliha müminlerden eylesin. Hayırlı geceler.